Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet, İcazül Kur'an oturumlarının bir sonraki celsesinde beraberiz. Daha önce Sarfe Nazariyesini en son mütalaa etmiştik. Sarfe Nazariyesi işte Kur'an-ı Kerim'in benzerini getirme teşebbüslerine karşı Cenab-ı Hakk'ın insanları bundan men etmesi, alıkoyması, güçlerini sarf ettikleri halde buna muvaffak kılmaması manasına gelen bir kelimeden türemişti. Dolayısıyla bunun menşeini, geçmişini, uzantılarını, problemlerini filan konuşmaya, kısaca özetlemeye çalışmıştık bir önceki oturumda. Bu oturumda sarfe nazariyesi aslında erken dönem Mutezili kelamcıların gündeme getirdiği, onların tartıştığı İcazül Kur'an meselesine diğer birçok kelami konu gibi aslında öncülük ettikleri, Mutezililerin öncülük ettikleri bir mesele olarak başlayıp arkasından Sünni kelam mezheplerinin teşekkülüyle beraber olaya dahil olup çeşitlendirilip, dallanıp, budaklanıp, genişleyip devam ettiği bir konu olarak tarihi akışta nereye evrildiğini konuşmaya devam edeceğiz. Mülhitlerin itirazları, tabi Kur'an-ı Kerim'in icazına dair bir kısım sözler söylendiğinde hemen kesilmedi takdir ve tahmin edeceğiniz üzere. Bunlar doğal olarak devam etti. Ufak ufak farklı bölgelerde, farklı kimliklerde dile getirildi. Kimi zaman da bir fısıltı olarak daima gündemde oldu. Müslümanlar, ulema bu problemlere sarfe nazariyesi belli bir cevap getirme teşebbüsü olsa da hem ulema içerisinde bir kısım itirazlara muhatap oldu. Çünkü en temelde hatırlarsanız icazı Kur'an-ı Kerim'in elinden alıp, yani Kur'an-ı Kerim'in kendi zatına içkin bir icaz olmaktan çıkartıp onu Cenab-ı Hakk'a döndüren, dolayısıyla Kur'an-ı Kerim olması bakımından bu kitabın icaz sahibi olmadığını, benzeri getirilebileceğini ama Allah'ın insanları bundan men ettiğini söyleyen bir zorluk taşımasından ötürü belli teolojik kaygıları beraberinde getirdi. Bu yorum tercih edilmedi bazı alimler tarafından. Tartışmalı bir görüş oldu. Mutabakat tesis edilmemiş oldu. Her ne kadar bazı temsilcileri tarihi süreçte devam etse dahi. Dolayısıyla alternatif izahatların, alternatif cevapların da verilmesi gerektiği hissedildi. Bu ihtiyaç baki kaldı mutlak anlamda. Bir taraftan işte gaybiyat meselesi üzerine eğilindi. Yani Kur'an-ı Kerim'in sunduğu muhteva üzerine bir eğilme gerçekleşti. Kur'an-ı Kerim hem geçmiş kavimlerin henüz kendilerinden böyle derli toplu bir bilginin, yazılı kaynağın, materyalin gelmediği dönemlerdeki bilgilerin, toplumların bilgisini bize sundu ve bu toplumlarla ilgili süreç içerisinde belli araştırmalar, arkeolojik bugünkü tabirle çalışmalar, onlar hakkında daha derin, daha nitelikli bilgilere kavuşmamıza vesile olduğu halde bunlardan hiçbiri Kur'an-ı Kerim'in zaman içerisinde nakzedilmesine, çürütülmesine sebebiyet vermedi. Bu gösterdi ki ulema bunu altına özellikle vurgulamış oldu çizerek. Aslında Kur'an-ı Kerim'in geçmiş gaybi olarak o toplumun bilmediği dönemlere dair, zümrelere dair verdiği bilgiler her biri haktır. Bu da onun henüz aralarında yaşayan hiç kimsenin bilmediği topluluklar, kimseler, şahsiyetler, sultanlıklar hakkında verdikleri bilgilerin aslında bir icaz, yani mucizevi bir öge olduğunu kabul etme gerekliliğini ispat ettiğini dile getirdiler. Tabi bunlara da muhtelif itirazlar getirildi. Yani bunlar cılız bir bilgi kanalından çeşitli insanlar tarafından nakledilmiş, bunlar bir şekilde tedavülde olmuş, kulaktan kulağa kısmen intikal etmiş olabilir şeklinde itirazlar geldi. Dolayısıyla yine genel geçer bir mutabakat tesis edilmediği için İcazül Kur'an'da farklı farklı izahatlar sunma gayreti devam etti. Aslında zaten ne peygamberin ispatında ne Kur'an-ı Kerim'in icazında, mucizevi yönünde %100 bir delil aramak zaten beyhude bir iştir. Bunu belki İcazül Kur'an'ı konuşurken bir cümleyle anmak gerekir. Çünkü iman dediğimiz meselede gaybi bir öge kalmadığında ortada yalnızca bilgi söz konusu olur. Bilgi ve inatçılık. Ama hem peygambere iman hem Allah'a iman gibi iman esaslarında hem de Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğuna iman umdesinde mutlaka küçük bir kaçış payı, aklın bir aması, bir şüphe alanı olması lazım ki kişi makul delillerle, yani izahatlarla o öteki cılız olan delil arasında bir git, gel yaşama ihtimali baki olsun. Yani makul olanı, rasyonel olanı, güçlü delillerle desteklenen tarafı mı yoksa cılız olduğu halde bir şüphenin, bir matematiksel, istatistiksel bir şeyin peşine mi düşüyor? Bunun imtihan dünyasında cari olabilmesi için böyle bir payın olması lazım. %100 bizi tatmin eden bir delil olabilir ama bu bütün insanları %100 tatmin edecek bir delil gibi telakki etmek doğru olmaz. Her insanın mizacı, beklentisi, hissiyatı farklı olduğu için buralardaki delilleri çeşitlendirmek, Kur'an-ı Kerim'in icazının aslında makul, akli, rasyonel bir temele dayandığını göstermek ve bunun şiddetini karşı tarafa hissettirmek bakımından anlamlı ama %100 yani bunu öğrenen bunun Allah kelamı olduğunda tereddüt edemez artık. Hiçbir sorusu, hiçbir aması, hiçbir şüphesi kalamaz diyebileceğimiz bir şey ne peygambere iman, ne Kur'an'a iman, ne Allah'a iman noktasında söz konusu değil. Çünkü böyle olsaydı zaten gaybiyat dediğimiz öge mevzu bahis dışı kalmış olurdu. Bu da iman ve imtihan ikileminde bir abeslik meydana getirirdi. Bu baki olduğu için aslında sürekli ulema bu icaz delillerini, mucizeleri, nübüvvet delillerini, ispatı vacip delillerini sürekli dile getirme, çoğaltma, o makuliyeti ve rasyonelliği insanlara sunma noktasındaki çeşitliliği, canlılığı ortaya koyma noktasında birer efor sarf ediyorlar diyebiliriz. Buradan sonraki süreçte hem gaybi muhtevanın ya da işte gelecekten haber verdi. Çeşitli savaşları, malumunuz işte Rumların savaşı olmak üzere bir kısım hadiseleri haber verdi. Ya da yine Kur'an-ı Kerim'e nispet edilen bazı bilimsel keşif ve buluşların, icatların imasının Kur'an-ı Kerim'de mündemiç olduğuna dair bazı şeyler dile getirildi. Bunlar gerçekten gün geçtikçe zaman içerisinde coğrafi, bilimsel çalışmalar sayesinde ayyuka çıktı, zahir oldu. Bunların ona telmih gönderme olduğunu savunan alimler bunların da Kur'an-ı Kerim'in icazının birer cüzü olduğunu beyan ettiler ve muhtevasıyla ilgili bir icaz kalemini daha ortaya sunmuş oldular diyebiliriz.
Bir başka yönü, Kur'an-ı Kerim'in icazı konuşulduğunda daha da güçlenen yönü aslında gitgide o süreçten güçlenerek çıkan yönü Kur'an-ı Kerim'in nazmı ile alakalı, yani lafzı ile alakalı kısmı. Nazım nazariyesi denilerek bilinen, dil ve üsluba yoğunlaşan, buradaki fesahat, belagat, ölçü, gramer, yani Arap dilinin kendi kuruluş öğelerine riayet bakımından tertipli olması noktasında belli bir rasyonel ölçüyü daha sağlıklı gösterebileceğimiz, yani ben burada bu sözde beşer kelamı olmadığını nereden bileyim? Bunun üstünlüğünü, fevkaladeliğini nasıl tespit edeyim? Bunun genel geçer bir ölçütü var mıdır? Şeklinde suallere aslında daha görünür bir cevap vermek için ulema, dilciler, bilhassa kelami teolojik çalışmalar içerisinde olan alimler bu akli delili perçinleyebilmek için böyle bir yönelime gittiler. Buna ağırlık verdiler. Orada tercih edilen bu nazım teorisinin, icaz bakımından nazım teorisinin belli savları var, tezleri var. Birincisi, Kur'an-ı Kerim bilindik kelimeler kullanan, yani Arapça nazil olmuş bir hitap ve kitap. Dolayısıyla Arapların kendi içerisinde gündelik hayatlarında kullandıkları kelimelerden hareketle oluşturulmuş olduğu halde hiçbirinin buna benzer bir metin, bir inşaatta bulunamaması. Dolayısıyla bunun üstünlüğünü gösteren bir karinedir. Her ne kadar Kur'an-ı Kerim hakkında yapılan çalışmalarda Garibül Kur'an, Garaibül Kur'an tarzı metinler mevcut olsa da bu onların Arap dünyasında, nüzül vasatında veya öncesinde hiç duyulmamış, bilinmemiş olduğunu değil, daha seyrek, daha az kullanıldığını gösteren şeyler. Bunların gene cahiliye şiirlerinde ya da başka kaynaklarda geçtiği, kullanıldığı referans noktaları ortaya koymaya çabalayan metinler. Aslında tabii büyük oranda Kur'an-ı Kerim'in gündelik hayatlarında mevcut olan kelimelerle kurulmuş olması bu manada çarpıcı bir dil özelliğine sahip olmasını ispat ediyor. İkincisi, gereksiz kelimelerden arındırılmış olması. Yani icazın bir yönü de böyle sıkıştırılmış bir üslupla ne bıktıracak kadar uzun ne de efendim manayı aksettirmekten aciz kalacak kadar yetersiz olmadan tam anlamıyla mütekamil bir surette olması demek. Dolayısıyla gereksiz sözcüklerden arındırılması normalde beşer kelamında, insani tekellümde ıskalanan, ister istemez fire verilen bir durum. Bunun önüne geçildiği fark ediliyor. Tabi bu bağda da yine tartışmalar yaşanmış. Yani madem Kur'an-ı Kerim gereksiz sözcüklerden arındırılıyor, arındırıldığı böyle bir özelliğe ve yetkinliğe haiz. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de bazı tekrarlar var. Bir kısım ayetler muhtelif surelerde ya da aynı surenin içerisinde, uzun surelerin içerisinde tekrar edebiliyor. Bu tekrarları nereye bağlayacağız ki buna lahn deniyor. Bu tartışmalar yaşanmış ve bunlar hakkında ulema, yani bunların her birinin bir esbab-ı mucibesi, her bir kullanımın kendine ait bir nüansı olduğunu, bunların normal gündelik hayatta bu tekrar meselesini edebi yetkinliği haiz Her dildeki edebiyatçılar için bile bir kusur olarak telakki eder insanlar. Yani bir kişi meramını bir şekilde ifade ettikten sonra eğer aynı cümleleri tekrar tekrar muhtelif yerlerde zikrediyorsa bu bir anlatım kusuru olarak kabul edilir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de buna benzer bazı ayetlerin, bazı ifadelerin mükerreren yer alması, lahın dediğimiz olgu böyle bir bozukluğun, kusurun mu delilidir? Ulema işte bunun belli nüansları, hatta tekrar eden yerlerde bazen takdim tehirler olmasının dahi bu hikmete mebni olduğuna dair uzun izahatlar yaparlar ve burada da hem Arap dilinin içerisinde bu tekrarların, vurguların, tekidin ve teyidin ne manaya geldiğini, hangi fonksiyonu icra ettiğini izah etmiş olurlar. Hem de bunun icazı halel getirmediğini, bir yetkinlik meselesi olduğunu, farklı bir bağlamda yaklaşıldığını temellendirmiş olurlar diyebiliriz. Tabii ben burada kısa kısa zikrediyorum. Bu bağlamda işte hem lahın tartışması işte falan buralara girmemiz mümkün değil. Bu kısa bir şey olduğu için, ama buralarda en azından İslam Ansiklopedisi'nin lahın maddesi ya da belli makalelere bakmanız için birer vesile olsun diye bunları da anarak geçiyorum. Meraklısı buralardan hareketle belki konuyu daha da zenginleştirebilecek diğer kaynaklara da müracaat edebilir. Yine Kur'an-ı Kerim'in o nazım ölçüleri içerisinde derli toplu muntazam yerleştirilmiş olması, her kelimenin kendine ait olan, mesela eş anlamlı, yakın anlamlı sözcükler yerine o manayı tam, mütekamil olarak karşılayacak bir kelimeyle takdir edilmiş olmasını, cümle içerisindeki yerinin herhangi bir takdim tehire müsaade etmeksizin tam manasıyla belli bir vurguyu öne çıkartacak, mesajları öne çıkartacak, katmanlar açacak bir şekilde yerleştirilmiş olması, yanında bir de her ayetin hem sure içerisindeki yerinin diğer ayetlerle olan münasebetini hem de belli ayetlerin ve surelerin kendinden önceki ve sonraki surelerle münasebetini tenasüp dediğimiz bir ilim şubesi olarak tahlil ettiklerini görüyoruz. Bu da o yerleştirmenin, büyük ölçekli yerleştirmenin nazmın içerisinde bir icaza delalet ediyor. Tenasüp ilmi aslında Kur'an-ı Kerim'in baştan sona bugün karşımızda duran mushaf tertibini dikkate alarak tabii ki Fatiha'dan Nas'a uzanan bu sureler diziliminde her bir surenin bir önceki ve bir sonraki sure ile olan, yani kimisinde zekattan, amelden, kimisinde geçmiş bir kavimden, kimisinde efendim karı koca ilişkisinden, kimisinde itikadi bir meseleden bahseden bu şeylerde bu geçişlerin birbiriyle olan bağlantısını, birbirlerini nasıl tamamladığını, nasıl mukaddime olduğunu, siyak sibak ilişkisini kurabilmemizi sağlayan, bunları gördüğümüzde de bu nazmın, bu seçimin ve dizilimin tevfikiliğine ve aynı zamanda nazmın icazını fark edebileceğimiz birer kapı araladığını görmemize vesile olan bir çalışma sunmuşlardır diyebiliriz ulema. Öte yandan bütün bu icaz noktaları, yani Gereksiz kelimelerden arındırılmış olması, tenasübe riayet ediyor olması, bütün Arap dilinin gramer ve dizilim şeylerini ihlal etmeden, yani bir taraftan da bunları yaparken bilindik Arap dilinin ögelerinin dışına çıkmıyor. İnsanlar nasıl bir cümle kurulduğunu anlayamadan yeni bir dil ve inşa sunmuyor. Aynı dil yapısı ve şey içerisinde kalarak insanları sarsıcı bir dil eğitiminden geçmesi gereken bir sürece sürüklemiyor. Ama bir de bütün bunlara rağmen hepsini bu üstünlükle ve fevkaladelikle yerine getirirken öte taraftan da anlaşılır olma meziyetini kaybetmiyor. Yani her okuyucu, her seviyeden insana bir şeyler ifade ediyor. Tabii ki avam için belki zahiri manalarıyla daha çok bir şey ifade ediyor. Havas, yani yetkin dil seviyesi, kültür seviyesi, arka planı daha yetkin olan insanlar içinse daha derin imalarıyla birlikte anlam katmanları açabilen bir muhtevaya dönmüş oluyor. Elmalılı Hamdi Yazır'ın tefsir mukaddimesinde dile getirdiği böyle bir vurucu girizgah var. Orada da ifade ettiği gibi yani hem avama inzar ederken işte havasa düşündürür, cahile hitap ederken işte alimi tefekkür ettirir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in bu herkes tarafından anlaşılabilir, müşterek bir anlam ilişkisi kurabilir olması da bütün bu üstün özelliklerine rağmen bir başka icaz delili olarak telakki edilmiş diyebiliriz. Tabi bu İcazül Kur'an meselesi bütün ulemanın gündeminde olduğu halde bilhassa Eşari alimlerin özellikle erken dönemde ihtimam gösterdikleri, yani Mutezili kelamcılardan sonra ihtimam gösterdikleri, ağırlıkla çalışmaya devam ettikleri mesele olmuş. Bakıllani'ye nispet edilen İcazül Kur'an metni çok meşhurdur bu bağlamda ama yakın dönemde yapılan bir çalışma henüz görmeye nail olamasam da müellife nispetinin doğru olmadığını, yıllardır Bakıllani'ye ait olduğunu düşündüğümüz bu eserin ona ait olmadığına dair bir şey. Ne olursa olsun nihayetinde bir eşari mütekellimin elinden çıktığını biliyoruz. Arkasından İbn Furek gibi, Abdülkahir Cürcani gibi aslında nazım, belagat, fesahat bakımından Kur'an-ı Kerim'in icaz anlayışına dair çok daha oturmuş, olgun metinler yazılmasına vesile olan, böyle bir yeni dönem açan tabiri caizse alimlerden biri olan Cürcani'nin Delailül İcaz, Risaletü Şafiyesi gibi metinleri aslında dönüştürücü bir etkiye sahip olmuştur. Yine bundan sonra Eşari alimlerden mesela Fahrettin Razi'nin İcazül Kur'an'ı bu manada bir silsilenin halkası olarak devam etmiştir diyebiliriz. Tabii meani kısmı, yani anlam odakları özelinde işte dilin farklı veçhelerini konu edinen çalışmalar, mutavveller ve onun şerhleri, Taftazani gibi alimlerin yazdığı metinler üzerinden konu çok farklı katmanlara da sirayet etmiş. Artık her bir nüans üzerinde o nüansın nelere müncel olduğunu, hangi neticeleri verebildiğine dair bütün zenginlikler gündem edilmiş farklı disiplinler içerisinde. Bunlar süreci zenginleştiren, büyüten şeyler olmuş. Tabii müteahhir dönem, yani Razi genelde burada bir çizgi olarak kabul edilir. İslami ilimlerin mütekaddim ve müteahhir dönemi bazı taksimlerde Gazali'den ayrılır. Bazı taksimlerde Fahrettin Razi'den ayrılır. Fahru Razi öncesinde bu disiplinler böyle daha sistematik ve belli disiplinlerin çizelgesi olarak takip ederken Razi ile birlikte aslında Razi sonrası mesela Osmanlı ulemasını dikkate nazar aldığımızda disiplinlerin birbirinin içerisine yedirildiği memzuç dönem diyebileceğimiz bir dönem başladığı gibi hem de mesela mutasavvıfların dikkat ettiği, kelamcıların ihtimam gösterdiği, mantıkçıların ihtimam gösterdikleri ya da başka disiplinlerde ihtimam gösterilen icaz nazariyelerinin diğer disiplinlerde olduğu gibi meczedildiği, hepsinin birbirinin içerisinde kuvvetlerini tabiri caizse birleştirdiği yeni dönem oluşmuş oldu. Bundan sonra yazılan mesela icaz risalelerinde, metinlerinde ya da kelam kitaplarının İcazül Kur'an'a tahsis edilen kısımlarında aslında şunu görebiliyoruz. Burada hem sarfeden istifade eden, aynı zamanda nazım nazariyesinden istifade eden, aynı zamanda gaybi ögelerin Kur'an-ı Kerim'in icazının bir cüzü olduğunu savunan, aynı zamanda bilimsel buluşların ilmi icaz denilen kısmın ve aynı zamanda gün geçtikçe, modern döneme geldikçe işte sayısal icaz, simetrik icaz, resimsel icaz gibi icaz kalemlerinin de aynı alim tarafından savunulabildiğini, belli bir disiplinin anlatısını takip etmek yerine bütün disiplinlerde üretilmiş olan malzemeyi İcazül Kur'an anlatısı içerisinde yedirdiğini görebiliyoruz. Bu da sürecin böyle bir şekilde zenginleşmesine katkı sağlamıştır diyebiliriz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.